Merhabalar İstanbul Tüp Bebek Merkezi sevgili takipçileri. Bugün gördüğünüz gibi Beşiktaş Meydan'dayız. Aslında halkımızın en çok merak ettiği ve bize en çok sorulan sorulardan biraz derleme yaptık ve toplumda tüp bebek tedavisi hakkında doğru bilinen yanlışları halkımıza sorduk ve nabzını ölçtük. Bakalım kimler neler söylemiş. Hadi hep birlikte izleyelim. Merhabalar.
Merhabalar.
<laughs> Size tüp bebek tedavisi hakkında toplumda doğru bilinen yanlışlar hakkında birkaç tane soru sormak istiyorum.
Tabii ki.
Birinci sorumuz, sizce sigara içmek tüp bebek tedavisini olumlu ya da olumsuz etkiler mi? Doğru mudur, yanlış mıdır?
Yani mantıken bence olumsuz etkili olması lazım. En nihayetinde üreme açısından sigaranın zararlı olduğunu biliyoruz. Bundan mütevellit tüp bebek kısmında da zararlı olabileceğini düşünüyorum.
Peki toplum bu konuda sizce bilinçli mi? Ne düşünüyorsunuz?
Yani sigara konusunda yeterince bilinçli değiliz tabii ki.
Siz de içiyorsunuz.
Evet, ben de içiyorum. Bu bilinçsizlikten mi? Hayır, yanlış olduğunu biliyoruz veya zararlı olduğunu biliyoruz. Ancak işte bu içerisindeki etken maddelerden dolayı bağımlılık süreci
Peki sizce her tüp bebek tedavisi başarıyla sonuçlanır mı?
sonuçlanmıyordur illaki. Bütün doğumlar, normal doğumlar veya sezaryen doğumlar nasıl hepsi olumlu sonuçlanmadığı gibi tüp bebekte de illaki sıkıntılar yaşanır.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Tüp bebek tedavisi tehlikeli bir tedavi midir?
Hayır, tabii ki. Anne olamayan insanlar için en önemli nokta.
Sizce kısırlık sadece kadınlarda görünen bir durum mudur?
Mümkün mü öyle bir şey? Yani günümüzde o kadar çok stres yaşayan erkekler var ki onlar da şu an kadınlar kadar kısırlığı yaşıyorlar.
Peki sizce toplum bu konuda ne kadar bilinçli? Yani toplumda kadınlar üzerinde bu konuda daha fazla baskı var. Kadınlardan dolayı çocuk olmuyor.
Tamamen bilinçsiziz. Tamamen yeterli bilgiye sahip değiliz. Çünkü Türk erkeğinin öyle bir egosu var ki kesinlikle onlarda herhangi bir sorun olamaz. Mümkün değil. Bir ayna vermişler onlara. O aynanın dışına çıkamıyorlar ama günümüzde baktığınızda birçok ailede erkekten kaynaklanan olmayan bir sürü aile var.
Evet.
Fakat nedense Türk erkeği tedavi yöntemini kendinde değil de daha çok kadın kısmında yönelik. Senin olmaz, benim var. Benim öyle bir sorunum yok. Gene bir nebze İstanbul, İzmir, Ankara'da bunlar belki bir noktaya kadar aşılma noktasında büyüklere söylemeden tedavi olan bir sürü erkek var. Ama kırsal bölgelerde kadında bulunuyor genelde. Erkek hastanenin kapısından bile giremiyor. Ne yazık ki.
Evet. Çok doğru, çok güzel şeyler söylediniz. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hoşça kalın. Kesinlikle çok güzel bir konuya değindi. Kadınların üzerinde olunan baskı, kısırlık tedavisinin sadece, pardon, kısırlığın sadece kadınlarda görülen bir rahatsızlık olduğunu, aslında ne kadar yanlış olduğunu, toplumun bu konuda bilinçsizce davrandığını çok güzel anlattı hanımefendi. Teşekkür ederiz kendisine.
Her tüp bebek tedavisi sizce başarıyla mı sonuçlanır?
Tedavi olduğu için sonuçlanmayabilir.
Yani başarıyla sonuçlanmayabilir diye düşünüyorsunuz.
Tabii, gayet normal.
Olabilir. Peki sigara içmek sizce üremeyi etkiler mi? Tüp bebek tedavisini olumsuz etkiler mi?
Öyle diyorlar ama ben de içiyorum. Bende de 3 tane çocuk var.
Var maşallah. <laughs> Kısırlık sorunları sizce her zaman kadınlarda mı görülür?
Kadınlarda değil, daha çok erkeklerden olur.
Neden?
Neden? Yediğimiz, içtiğimiz şeylerde. Gıdasız, hormonal bozuk olan şeyler bunlardan kaynaklanıyor.
Evet.
Yani çoğu arkadaşım var. Bana özellikle derdini anlatıyorlar, sorununu anlatıyorlar. Artı gidip bu tedaviyi baharatçılarda çözüm arıyorlar. Doğru bir şey değil. Doktora gitsinler, değerlerini ölçtürsünler. Tedavisi orada bence.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz yanıtlar için. Kolay gelsin size. Kadınlarda fazla kilo gebe kalmayı etkiler mi?
Etkiler.
Etkiler.
Evet.
Neden?
Kilo yağ oranı yüksek.
Yağ oranı yüksek olduğu için.
Hormonlara da etkisi var.
Hormonları etkisi var.
Toplumda var mı bu fazla kilo yüzünden gebe kalmayan tanıdığınız
Var.
Evet var.
kişiler?
Var.
Çok var.
Çok var.
Nasıl tedavi gördüler, ne yaptılar?
Tedavi görmeleri tüp bebekle onaylıyorlar.
Tüp bebek oldu.
Evet.
İyi, çok güzel. Tüp bebek tedavisi sizce tehlikeli midir?
Yo.
Hayır.
Niye tehlikeli olsun ki?
Hiç tehlikeli değil, hayır.
Peki.
Çok var öyle doğum yapanlar.
Değil mi tüp bebek
Evet, çok yapan
Yani.
tedavisi olan?
var. Hem de ekiz
Evet.
Çok var yani.
oluyor.
Benim yeğenlerim de
Yani.
Evet.
baktı.
Sizce her tüp bebek tedavisi ikizle mi sonuçlanır? İkiz bebekle mi sonuçlanır?
Yok, ekiz çift yumurta koyarsan ekiz oluyor.
Yo. Hayır hayır.
Tek koyarsan tek oluyor.
Aa, <laughs> bayağı bilinçli bir kişiye denk geldik. Her tüp bebek tedavisi ikiz bebekle mi sonuçlanır?
Hayır. Sanmıyorum.
Kısırlık sorunları her zaman kadınlardan mı kaynaklanır?
Hayır. Kırsal kesimi bilmiyorum ama daha şehirlerde yaşayan insanların çoğu bunun sadece kadın değil erkekte de olabileceğini %90 biliyordur artık. Sizin sayenizde de ne kadar çok bu programlar yapılırsa onlar da erkek egemen toplumlar da bunun daha farkına varır ve empoze edilir aslında bu. Yani kadına yüklenilmez. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Çok